Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA Mobile ile karşınızdayız.
Aa, bu da bir bölüm olmuş.
Yeni etkinlik geldi bu akşam. Öne çıkan yıldızlar.
Aa, ben bunu bilmiyorum.
Görmüş olduğunuz gibi, pardon sesini kısıyorum hemen. Hemen kısıyorum. Royce görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar.
Al diyor.
Efsane bir etkinlik gelmiş.
Alalım.
Ana ekran diyoruz. Direkt etkinliğe bakacağız. Bir haftalık bir etkinlik.
Oo. on beş güne bir ton enerji alabiliyoruz.
Arkadaşlar nasıl oynanır kısmına gelince takvim kısmına geliyoruz.
Kendi enerjimizle arkadaşlar.
Takvim kısmında
Oo. Aa, arkadaşlar bir önceki yıl gibi gene getirmişler.
evet arkadaşlar gün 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 şey yapacağız.
Çok belli.
Usta fişi diyor. Usta fişi burada ne işe yarıyor bakıyorum.
seksen beş artı. dört tane alınca bundan açabiliyoruz.
Arkadaşlar golünün
İlginç. on iki tane.
usta fişi bayağı lazım. dört tane seksen beş artı.
Ha, on iki tane toplamamız gerekiyor.
Peki e, seksen beş artılıkta ne var?
Tamam.
Da Silva'ya kadar çıkıyor.
Oo, Silva, Brock, Mara, Ronnie.
Arkadaşlar. Usta fişi toplarsak alabiliyoruz bir kişi.
Tane. Her gün diyor.
Bu da takvimlerden toplanacak bir şey.
Her gün yenilenir.
Usta fişi bir tane alayım.
İyi. Çok iyi arkadaşlar.
Arkadaşlar usta fişini de alıyoruz.
Çok iyi. Bir tane on beş bine mecburen enerji alacağız.
Enerjiler de var. Öne çıkan puanı altı.
Şöyle alalım.
Enerji değil hatta bu. Öne çıkan puanı.
On üç tane puanı.
Bir kere alabiliyoruz. Ben de şöyle öne çıkan puanını alıyorum.
Evet arkadaşlar, geliyor. Bu arada arkadaşlar yanında Barış çekiyor.
Oradan çıkma şansı. Oradan çıkma şansı var değil mi ödüllerde?
Evet.
Evet arkadaşlar buradan direkt dört tane yere açıyorum. Usta fişi gelsin.
Arkasını.
Lütfen.
Griezmann, Griezmann
Ve usta fişi gelmedi.
Griezmann attı.
Bir daha açamıyoruz.
Attı. Yine Griezmann, Griezmann vurdu Griezmann.
Takvim diyorum. Takvime gideyim. Arkadaşlar şöyle öne çıkan puanı ikiye bir.
Hadi iyi herhalde. Bir gün yapacağım bunu. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Gün gün gene oynayacağız.
Gün gün girip ödülleri alacağız arkadaşlar.
Yanımda Egemen olduğu için arkadaşlar ses de oluyor.
on iki tane toplamışız.
Şarjım da az.
Buralarda şeyler var diyor.
Kapanabilir ama kapatmamaya çalışacağız arkadaşlar.
Ödül diyor. Otomatik alabiliriz. yirmi tane toplarsak şeylerden alabiliriz arkadaşlar.
Müthiş bir etkinlik arkadaşlar.
Göstereyim. doksan dörtlük. doksan yediyi almak için dokuz tane toplamamız gerekiyor.
Lacazette. Hem kadroda değişmiş oluruz. seksen artılıklar işimize yarayacak arkadaşlar. Şöyle Lacazette verdi pasını Griezmann. Griezmann biraz oyun yavaşladı arkadaşlar.
üç tane dört tane tamamlamış.
Griezmann. Antoine Griezmann kaçırdı. Lacazette Griezmann'a bıraktı. Antoine Griezmann ağlara.
on iki tane. Burayı da tamamlarsak dokuz tane daha gelecek.
Lacazette. Griezmann. Griezmann çaprazda. Griezmann.
Böyle burada.
Direkt. Arkadaşlar puan düştükçe düşüyoruz. Lacazette. Griezmann gene köşelerde kaldı. Griezmann vurdu ve gol.
Griezmann. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Geçenki video Avrupa Ligi videosu etkinliği yarım saat oldu, kusura bakmayın, onda biraz şey oldu arkadaşlar.
sekiz transferi
O yüzden toplanabilen nesneler en zoru şu an geldi diyebilirim arkadaşlar.
bu etkinliğin sonuna geçebiliriz. yirmi dört puan oldu. Burada
İnşallah usta fişi de gelir de usta fişi işe yarıyor arkadaşlar.
ne
Bir usta alabilmek için. Sen seksen beş artıyı mı açacaksın?
Yok.
Ha?
Yok. Burada doksan sekiz puanları var.
seksen beşlikleri hiç almayacağım mı? Kalırsa.
Tamam mı? Hı hı.
Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bu da bitti.
Çünkü yarın bitecek arkadaşlar bu.
Ee, devam ediyoruz. Hı.
İkinci
Hı.
Hadi açalım.
Ee, sen puanlarını harcayacak mısın? Ben harcıyorum.
Ben de harcayacağım birazdan. Bu yedinci gün yoksa yedinci günden on sonraki.
Öne çıkan dokuz tane.
Kaçıncı bakalım?
O zamana kadar ne yapacağız biz Egemen? O zaman oynamayacağız mı etkinliği?
Yarın yarın oradaki kısa günde açarım.
Yok, hiç oynamayacak mıyız? Hep bu kadar mı yani yedi gün boyunca? yedi günlük bir etkinlik.
Yine devam ediyoruz. yüzde on yedi.
Biraz sıkıntılı bir etkinlik arkadaşlar ama iyi bir etkinlik.
iki puandan çıktı. Usta çıkardı. on iki puan usta fişini çıkardı.
Usta fişi geliyor mu acaba?
İki tane usta fişimiz oldu.
Arkadaşlar.
Oo, çıkmadı bunda.
Bu yarın üçüncü gün sıkı çalış, dördüncü gün böyle böyle.
Bunda çıkar mı? Bunda çıkmadı.
Ödüller kısmına gidiyoruz.
Bu sefer bunda çıkacak bence. Bunda çıkacak.
yüzde beş şans oldu.
Yine olmadı ve şu anda açamıyoruz.
Hadi usta fişi bekliyoruz.
İlk defa dört bin cevherimiz var. Ancak bu etkinlik böyle bir etkinlik.
Usta fişi çıkmadı. Arkadaşlar usta fişi çıksa iyi oluyor. Bedava doksan iki artı. O yüzden hadi bir usta fişi olur.
Bu beşinci günde açıldı. Bu altıncı günde, bu yedinci günde açılacak arkadaşlar.
O da olmadı. Bir usta fişi daha bekliyoruz. Hadi yey.
Kesin olarak oynamamız lazım arkadaşlar.
Usta fişi geliyor mu?
Kesin olarak oynarsak
Gelmiyor. yüzde kırk şans oldu.
şu Muriqi, Gnabry ve Depay'dan birini alabileceğiz.
Bonucci. Hadi arkadaşlar yüzde kırk artık vermiyoruz. Gene vermiyor.
Adrian Gnabry, bunu almak zor.
yüzde altmış oldu.
Onları da almak bizim için
Hadi. Gene vermedi.
Bunları daha görevi yapmadık.
yüzde yüz oldu. Artık yüzde yüz verecek. Arkadaşlar bin cevhere gelmiş.
Görevleri yapmamız zor bu kadar arkadaşlar.
Şöyle görevlere gidelim o zaman. Bu kısımdan alalım şunları, V I P'leri falan. Avrupa Ligi etkinliğinde. Rengi yani onları ben ayrı oynayacağım arkadaşlar.
Ben çok bakmıyorum şu an aslında.
Al diyoruz.
Hani pahalı olduğundan dolayı şu an bakmıyorum.
Şu an şöyle
beş yüz puan yapalım.
elli bin liralık. Şöyle mağazaya bakacağım.
beş yüz puana bakacağım.
Ne gelmiş bu etkinlikle ilgili.
Ve ardından alacağız.
Arkadaşlar.
Takas puanları da var.
Öne çıkan yıldızlar. on iki liraya Royce paketi var.
iki yüz tane şunu açalım, belki oyuncu çıkar.
M O O Royce.
Oyuncu çıksın. Videoya Çıkmadı bence.
seksen altı artılık.
Günlük görevi de tamamladık.
bin iki yüz elli cevhere garanti. Şu an seksenliklerin değeri var. Royce da ihtimal.
Burada
Arkadaşlar.
şu görevlerimizi toplayalım arkadaşlar.
Öne çıkan şeyleri böyle.
dört bin cevherimiz var.
Hepsini iyi böyle alabiliyoruz.
Şimdi vermedi zaten.
Royce da öyle alabiliyoruz.
Yani
Arkadaşlar. Sonuç bu.
olacak şey. altmış dört oldu.
Senin kaç cevherin var?
dört bin yüz.
beş bine bir tane alabiliyorsun. Ver özel.
Bakın neyse, bu kadardı arkadaşlar.
Ver. Arkadaşlar şöyle bakalım.
Şu anda yapacak var mı diye bakıyorum.
Şöyle ücretsiz paketi açıyoruz. Evet arkadaşlar, etkinlik güzel bir etkinlik.